Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, JavaScript derslerine devam ediyoruz. 24. dersteyiz. Bu dersimizde diziler işleyeceğiz arkadaşlar. Diziler ne işe yarıyor? Önce ondan bahsedelim. Diziler aynı türdeki verileri bir yerde tutmak için, yani bir değişkende tutmak için kullanılan değişkenler şeklinde tanımlayabiliriz. Şimdi aynı türdeki veriler ne olabilir? Bir günler olabilir, pazartesi, salı, çarşamba şeklinde. Aylar olabilir, mevsimler olabilir, sayılar olabilir, tek sayılar olabilir, çift sayılar olabilir, 5'le bölünebilen sayılar olabilir şeklinde, grup şeklinde toparlayabiliriz. Şimdi dizi nasıl tanımlanıyor? Önce ona bakalım arkadaşlar. Dizimiz şu şekilde tanımlanıyor. Önce bir değişkene atıyoruz dizimizi. Mesela günler diye bir dizi tanımlamak istiyorum. New diyorum, array diyorum ve dizimi yazıyorum. Şimdi burada dizi elemanlarını ister burada tanımlayabilirim, isterse alt alta tanımlayabilirim. Önce burada tanımlama işlemini gerçekleştiriyorum. Diyorum ki pazartesi, virgül koyuyorum. İkincisini yazıyorum. Salı, virgül koyuyorum. 3, çarşamba, virgülle ayırıyorum. Tekrar tırnak, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde yazıyorum. Şimdi dizi arkadaşlar sıfır yani elemanı sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3, 4 diye devam eder. Yani indeksi, indeks 0, indeks 1, indeks 2 şeklinde gider. Ben ekrana bütün elemanlarını yazdırmak istiyor isem, dizinin tüm elemanlarını yazdırmak istiyorsam, ismini yazınca günler dizisini yaz dediğimde ne yapmış olacak? Günler dizisinin içinde barındıran bütün değerleri yazmış olacak. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde devam etti. Bu diziyi bu şekilde tanımladığım gibi diziyi şu şekilde de tanımlayabilirim. Diyelim ki yazdırma işlemi devam ettik. Şurada. Diyorum ki günler dizisinin demiştik ya indeksini, sıfırıncı indeksini, yani birinci değeri pazartesi. Pazar, yanlış yazdık. Pazartesi diyorum. Aynı şekilde bunların hepsini alıyorum. Şuraya bir kopyala yapıştır yapalım.
Evet. 2 diyelim. 3, 4, 5. eleman, 6. eleman ve 7. eleman. Burası salı. Burası çarşamba. Burası perşembe. Burası cuma. Cumartesi. Burada pazar. Evet. Çalıştırdığımda arkadaşlar günler dizisini aynı şekilde yazmış olacak. Yani iki türlü tanımlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi diyelim ki dizinin birinci elemanı da, yani pazartesi de bir dizi olmasını istiyorum. Ve bunun içerisinde de birden fazla dizi elemanının bulunmasını sağlamak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Diyorum ki ben buraya sınıf diye bir dizi tanımlıyorum. Ve sınıf dizisinin birinci elemanını da dizi yapmak istiyorum. Yani sınıf diyorum. Birinci indeksi, yani sıfırı ne yapmak istiyorum? Bir dizi tanımlamak istiyorum. Eşittir diyorum. New diyorum. Array, A'sı büyük olacak arkadaşlar. New array diyorum. Aynı şekilde tanımlıyorum. Parantez içerisinde 11 PPA virgül 11 BLA 11 MFA şeklinde 3 tane elemanın olduğunu söylüyorum. Aynı şekilde dizinin ikinci indeksi ve üçüncü indeksi. Yani 1 eleman olarak düşünebilirsiniz. 2. Buraları 12 yapıyorum. Buraları da 9 yapıyorum. 9, 12, 12. Burada 9 yazıyorum. Şimdi günler dizisini yazdığımda ne yazacak? Önce birinci. Yani hani pazartesi demiştik ya. Ama burada pazartesi yok. 11 PPA, 11 BLA, 11 MFA var. Bunların her birini ne yapmış olacak arkadaşlar? Teker teker yazmış olacak. Evet. Niye yazmadı arkadaşlar? Çünkü ismini değiştirmedik. Burası ne olacak? Günler değil, sınıf olacak. Evet. Şimdi bakalım. Bakın bütün elemanları 3, 6, 9 tanesini yazdırmış oldu. Diyelim ki ben sadece 12 BLA'yı yazdırmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Sınıfın Birinci indeksinin neyini yazdıracağım? Bakın BLA'ya yazdıracaksam burası 0, burası 1. Yani 1'in birini yazdıracağım. Bakalım doğru mu? 12 BLA yazdırması lazım. Evet, 12 BLA'ya yazdırdı. Şimdi ben diyelim ki şunu yazdırmak istiyorum. 9 MFA. İndeks kaç? 2. 2'nin 0'ı, 2'nin 1'i, 2'nin 2'si. Yani 2'nin 2'sini yazdırdığımda ben 9 MFA yazmış olacak. Bu şekilde yazdırma işlemini de gerçekleştirmiş olduk. Diyelim ki sınıf 2'yi yazdırmak istiyorum. Şu şekilde yaptığımda bakalım ne yapacak. 9 PPA, 9 BLA, 9 MFA şeklinde ne yaptı? Hepsini yazdırmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Burada sınıf dizisini birinci eleman da bir dizi şeklinde ayarlayıp bunun içerisine 3 tane grup şeklinde PPA, BLA, MFA'nın 11. sınıflarını yazmış olduk. Evet, diziler bu şekilde arkadaşlar. Dizilere ekleme, çıkarma, silme şeklinde bazı dizi komutlarını işleyeceğiz. Diğer dersimizde görüşmek üzere.